Ndio mwamba.
Selamun aleyküm.
Halo. Ndio, ndio, ndio.
Şu anda yolumuz evet biraz uzak.
Ndio.
Yeni başladık. Burası e, kuyu mahallemiz.
Naam boss.
Ama önceki su aldıkları mahalle gidiyoruz. Biraz uzakta.
Kwani hakuonesha eneo, haku, hakuweka alama hapo?
Ben de istedim ki e, gittiğim yerde biraz çekim yapayım. Çevreyi arkadaşlarıma biraz tanıtayım.
Ah, hebu icheki confirm point wewe mwenyewe.
E, tabii ki her zaman bu imkan ele geçmiyor. Gelmişken de çekim yapalım istedim.
Eh,
Şu an durumumuz bu.
na ndio kitu tunachokifanya sisi siku zote.
Gidiyoruz. Evet, böyle çöl kumu gibi toprak.
Mimi hapo sijafika kabisa kwenye mkutano wako.
Kırmızı bir rengi de var. Ee, çevrede kaju ağaçları, aralarında e, mango ağaçları var. Tabii geçimleri bu zaten bunların. Ee, kaju dediğim zaman bizim ülkemizdeki gibi pahalı olduğuna bakmayın kajunun. Köylünün eline çok bir şey geçmiyor.
Ndio mkuu.
Malum dünyanın politikası bu.
Naam.
Her yerde aynı.
Unasema unawasiliana na Fundikira wajua wamekwama wapi.
İşte iyi kötü yaşamaya, hayata tutunmaya çalışıyorlar. Hatta bir olsa da meyvesini de ağacın üzerinde size göstermiş olsam.
Nasema halo.
Bu arada bir şey yakaladım.
Nasema
Onu da sizinle paylaşayım istiyorum. Bakın şu toprak yığınlarını bir hayvanlar var. İsmini şu an için unuttum ama karınca gibi. Onlar yer altından çıkararak yapıyorlar böyle. Yani e, daha uzun, yüksek minare gibi yaptıkları oluyor. Evet, şurada da bir ev. Bakın evin durumunu, yapısını şöyle kısaca göstermiş olayım ben size. Evet. Sadece iki kişiyle e, o suyu görmeye gidiyoruz. Ve tuzlu su tabii. Göreceğimiz suyu ben biliyorum da sizler de görün istiyorum.
ndio sasa nakwambia namtafuta Fundikira ili niweze kujua wamekwama wapi, ili kutoa maelekezo ya gari zote zilale wapi.
Köy çok dağınık. Ağaçların arasında.
Oh.
Ve
Okay. Ndio.
evet.
Ndio. Sawa.
Evet. Bakın. Burada bir ev. Yine kapıda oturuyorlar. Akşam hazırlığı, yemek yiyenler var.
Eh, tayari kunywa maji ya kumkosha.
Vesaire.
Sasa sisi nilipata maji ya sana.
Bak ocakları burada.
Tunaenda kuchota maji kwa mbweha kule.
Selamünaleyküm.
Kwa mbweha kule bondeni. Wewe.
Asante.
Hebu tuwe katuonyeshe tunapochota chota maji pale.
Afiyet olsun. Evet, evimizin yapısı ve penceresi görüyor musunuz?
Kule Pembani kwa mbweha chini kule.
Ve çatısı.
Maji tuliyopata ya shamba.
Burası tuvaletler.
Yaani sasa hivi tumemaliza
Evet. Size bir kaju meyvesini göstermek istiyorum.
wa Kipemba.
Bu meyveler böyle oluyor. Bakın şöyle. Şu üstteki tombul kısmının içinden de meyve suyu yapıyorlar. Ee, daha başka, evet. Böyle bizim ceviz ağaçları gibi büyük büyük ağaçlar. Tabii bir taraftan da arkadaşlara yetişmeye çalışıyorum. Fazla da eğlenmek istemiyorum. Gideceğimiz yol biraz uzak. Bu insanlar oradan sularını alıyorlardı. Evet, bir ev daha size. <clears throat> Hayat burada böyle. Siz aslında ee, çok güzel bir dokundunuz bu insanların hayatına.
Salama. Sasa mnaenda gani?
Alaikum.
Selamun aleyküm.
Eh, salama.
Git içeri, git
Habari.
Eh, salama mzima.
içeri bakalım seni çekelim.
Elhamdülillah.
Habari gani? Ah, salama.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Selama selama.
Saidi habari. Salama salama.
Habari za
Oho, maşallah maşallah.
Na nategeza nzuri bana.
Ocak yanıyor.
Eh.
salama? Shikamoo.
Evet, evet, evet.
Salama.
Kelle yapılmış burada.
Nashukuru, alhamdulillah.
Ah. Eh.
Anayachukua mazingira haya
Wewe usipite tu.
Efendime söyleyeyim.
naonyesha hao wachangiaji huko
Eh.
Burada annemiz pirinç ayıklıyor.
kwamba kwamba huku ni ikoje.
Ah.
Selamun aleyküm.
Eh, salama tu.
Selam, elhamdülillah.
Na ndio. Sasa nashughulika na
Müsaade olur mu? İçeriye girelim.
Anembo,
kwenye wewe utaonesha.
mama yangu anaomba kuingia ndani eh,
İçeri, içeri alabilir miyiz bir? Bir yaşamı görmek istiyoruz şöyle kısaca.
Aya, nenda.
awaoneshe tu kule mazingira ya kwetu.
Ruhsa.
Ruksa, ruksa.
Wewe.
Asante. Asante. Bismillahirrahmanirrahim.
Habari gani?
Evet.
Nataka akaone tunapochota maji kule eh, ili awaoneshe.
İşte burası böyle bir yer. Herhalde zannediyorum. E, odun kömürlüğümüze benziyor. Yani bir takım şeyler koymuşlar. Burası yatak odası.
Heshima ya
Basi makosa.
sasa wewe umekuwa wewe umekuja kwangu, nataka watoto niletee, nimekwambia au nimekuletea.
Evet.
Hata ikiwa natoa heshima yangu mimi nawapa Watoto.
Sasa watoto wako mwenyewe.
Ah, ah, sio watoto wangu mwenyewe. Mimi mzee mwenzangu kwa sasa ndo wewe.
Efendim, perdeler tabii ki.
Unataka ulembeze
Aya, tunasema ukweli eti.
Sasa nakupa unasikia?
Sasa hivi si ndo wewe?
Unasikia?
Na ndio maana hata jana
Unasikia? Unasikia?
Burada bir oda daha var.
Lakini mpaka sasa hivi umesomea ndio hivyo.
Evet, burası da tabii izin aldık da giriyoruz. Burası da yatak odası, ebeveyn yatak odası ama burası. Bakın çatı kısmı, üst kısımları böyle. Yağmur yaş yağdığı zaman nasıl olduğunu siz düşünün. Evet, elbiseler bu kadar işte. Hayat bu burada. Siz bu insanlara su getirmiş oldunuz. Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla, keremiyle, ihsanıyla. Rabbim sizlerden razı olsun. Ne kadar hayırlı bir işe vesile olduğunuzu kelimeler ifade etmez.
unataka sawa.
Wewe rudi chini.
Wala usishushe chini, kata
Yani bakın işte evin duvarları içten dıştan.
Kwa hiyo kumi na mbili yeye ndo kazaliwa.
Eh, wakati mzee Mcheni ndugu yake mzee Mcheni
Bismillah.
Şefim, onun doğum günü
wa watatu
Sasa
hangi yıl biliyor musun?
Bilmiyorum.
bin dokuz yüz on iki.
Maşallah, Subhanallah. Bu amcamız ismi
Jina
Isa bin Shahweli
Isa Shawe, Isa Shaweji Mtewa
Isa Shaweji.
İsa Şaveci Mite, Mitevva.
Shaweji Mtewa eh
Mtewa.
Mtewa
Miteva.
eh
Mtewa,
Maşallah, Subhanallah.
eh
Amcamız bin dokuz yüz on iki yılında doğduğunu söylüyor.
umeelewa?
Ve e, bu ne demek?
Asha, kwa hiyo vitu kama sasa, kwa wakati ule
yüz sekiz yaşında.
Evet.
ikaonekana sehemu ishirini na mbili
Maşallah.
ndio.
Maşallah, maşallah.
kwa sababu nani unamuuliza haraka haraka
Ah, hakuna.
Asante baba.
Utajisemea tu vyote.
eh, lakini walio wengi wamesema hapana, lile sio kweli.
Asante, asante.
Lakini unapouliza unapewa majibu eh.
Manake sababu nikwambia hivyo, ngoja kwanza, unasikia? Mimi yeye kanizidi kwa miaka mitatu.
Bismillah.
Unaona?
Baba, ruhsa.
Eh.
Esselamu aleyküm.
<laughs> Ka, ka, kanizidi kwa miaka mitatu.
Asante, asante, asante.
Ah. Sasa <laughs> haya, sasa kitazame huo.
Asante. Asante. Baadaye inşallah. Allahu Ekber. İlk kez yüz sekiz yaşında bir insanla karşılaştım. Tabii ki ne kadar doğru kendi verdiği bilgileri bilemiyoruz ama e, kendi ifadesini doğru kabul etmek zorundayız.
Sababu ile inajengeka tisini na mia kasoro kama mitano sijui. Kuna maustadhi fulani pale akina kwa smart nasema hapana.
Ve bu kadar geldiğimiz yolları insanlar hep geliyorlar.
Kwa kaji hatukumuona, lakini kwa jinsi kile tulivyokuwa tunamuona sisi hii kabisa hii niliyosema hii.
Su taşımak için evlerine.
Lakini sasa una balance, lazima uweke balance ambayo
Tabii bu insanlar Swahili dili konuşuyorlar.
mm.
Ah, sijamuuliza.
Bu ülke altmış iki altmış üçe kadar bin dokuz yüz on birden İngiliz sömürgesinde kalmış.
Lakini tutakuwa tutamkuta tena atakuwa anahangaika kupakia.
bin dokuz yüz on birden önce de Almanlar sömürmüş. Almanlar devretmişler. Hatta ülkenin kuzeyinde bir bölümü de Belçika'ya bırakıp çıkmışlar.
Kama ulivyokuwa Iringa.
Evet, işte şahidi bir ablamız kovasına suyu almış, başına koymuş geliyor. Selamünaleyküm. Merhaba. Allahu Ekber. Oh, oh, oh.
Taş görüyor musun?
Evet, evet, evet. Enteresan taş ve kaya yapısı var. Bir kızıl kızıl.
Mwajia.
İçerisinde bembeyaz, böyle limon tuzu şeklinde taşlar var.
Mm. Sasa tukifanyaje unajua? Wajukuu mnatumwa
Allahu Ekber.
Alafu hivi unajua
mje ku <laughs>
Evet, şöyle bir genel görüntü alalım buradan.
hizi sisi hizi. Ah, zile nyembamba.
Burada bu bölgede, hatta bu ülkede birçok yere gittiğimde gördüm. Dikenli e, bitkiler çok, ağaçlar çok. Yani zaman zaman e, yaralandığımızda oldu bu sebeple. Bizim güllerin dikenine benziyor ters e, açılı.
Sabini kama laki moja na elfu tano.
Evet.
Na huyu mwenye gari ana uwezo wa kubebea mifuko sabini kwa shilingi tano.
Evet. Oo. Biz böyle elimiz ayağımız boş yürümekte zorluk çekiyoruz doğrusu. Kayıyor ayağımız bazen. Ama bu insanlar e, başlarında suyla, kovalarla e, bu yolları kat ediyorlar.
Kama hapa kuna masharti maalum
Zinatakiwa hizo ambazo hazi haziwezi
Allah Allah.
kuoza.
kutereka na maji.
Mm.
Unajua zile ndio tunatumia kujengea, zikipigwa maji kokoto zile zinalika.
Evet.
Ndio. Itakuwa hizo dua la dua.
Eh, hizi za jiwe jeupe
Evet, kaju ağacı. Burada keşonat deniyor kajuya Swahili dilinde.
kwa yetu ulisikia?
Mm.
Keşonat dendiği zaman kajuyu anlıyoruz.
Hapo watu wajua jamii.
Bakın böyle bir patika oluşmuş.
Wajamii kuanzia mita arobaini tu vile hamsini. Waja bata.
Zamanla tabii yağmur da aşındırmış, biraz çukura düşmüş.
Mzee Bakari.
Ah, mzee ah.
Ama özeline baktığınız zaman bildiğimiz sarı
Mzee Bakari. Kwani ndo tayari vile?
Sasa leo tufunge pampu tunafagia.
renkli çöl kumu.
Mm. Yule kwa alikuwa na Mwanahamisi.
Zaten bu kumu da zaman zaman böyle ihtiyaç olan yerde sıva için
Ah.
Alikuwa anaeleza pale yanyuka kwa nguvu sana.
falan kullanıyorlar. Evet, bakın yağmur ne hale getirmiş burayı.
Akasema labda tumetumia kompresa.
Allah.
Kisima kipya mara nyingi hakitumiaji hii.
Allahu Ekber, geldik herhalde su kaynağına zannediyorum.
Hodi. Wanateremkia wapi?
Hadi.
Orayı şefim.
Oh.
Bura değil. Değil.
Nereden gideceğiz oraya ya? Bu insanlar buradan inip çıkıyorlar
Naona udongo wa chini mwisho mwisho kule.
Ee,
ya. Allah Allah.
Safari hii hatukwenda, tumerudi nyuma hapa.
Ya Rabbi.
wenyewe viatu wanaacha hapa. Onlar ayakkabı çıkıyorlar orası.
Safari hiyo ulikuja kule ndani kule.
Normal.
Ayakkabısız.
Evet, ayakkabısız gelecekler.
Evet. Ya Allah.
Görüyor musun?
Evet. Buradan akan su. Bu köyün tek su kaynağı.
Evet.
Buradaki yaşayan binlerce insanın tek su kaynağı.
Evet. Her zaman var yani bu su.
Bu su her zaman var ama
Bu hayvan gibi değil mi? Evet.
evet. Evet. Lakin biz boş olarak zor geliyoruz. Bu köyün tek su kaynağı. Allahu Ekber, evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu an tam kaynaktayız. Şu an içeride gördüğünüz şurası suyun kaynağı, gözü. Buralara kadar gelip su alıyorlar. Ve başka da suları yok.
Selamünaleyküm.
Bu su da aynı zamanda tuzlu su. Yani e, tatlı su da değil. Ve bu tuzlu suyu içiyorlar. Kullanıyorlar. Her türlü ihtiyaçlarında kullandıkları bu su, başka su imkanları yok. Ne yapacaklar? Mecburen bu suyu kullanıyorlar. Ama biiznillahü teala yardımsever kardeşlerimizin, Allah onlardan geçmişlerinden razı olsun. Evet. Bakın size hemen onu da göstermek istiyorum. Şu
Ben yapayım.
su kabı. Bununla suyu alıp, çünkü büyük kabı buraya koyup alamazlar.
Şey koyuyorum.
Ancak bu şekilde e, yapabiliyorlar. Evet. Bu kapla da alıp ve içiyorlar tabii aynı zamanda.
Ve içiyoruz yani.
Bakın şekil A'da gözüktüğü gibi arkadaş içiyor. Evet. Çünkü başka imkan yok. Ne yapacak? Bu da burada duruyor her zaman. İnsanlar kendi kaplarını da getiren oluyor doldurmak için. Aynı zamanda e, bunu kullanan da oluyor. Ya Allah! Oh.
Eh, maji ya huku tu.
Hilo unaweza kumchororoka.
Allah'ım sebeplerinden razı ol ya Rabbi. Ne büyük bir hizmet oldu buraya.
Kama hivi.
Ah ah, kule hapana. Huyo anachota kwenye visima kama hivyo, anatoka kwenye shimo.
Burası sanki bir deprem olmuş, yarılmış gibi bir hal.
Unajua hii ilikuwa ni barabara kwa udongo sawa.
Yani bakın şöyle şuralara.
Hii eh, wakapita hapa na magari ya udongo kwenda kutengeneza barabara kwenda watu.
Aman ya Rabbi.
Kwa baada ya kufa barabara ndo limekutoka jito hili.
Aman ya Rabbi. Aman Allah.
Na haya ni ya chemchem.
Kutoka Eh?
Ni ya chemchem.
Ah ah.
Allahu Ekber.
Ilikuwa vizuri tu.
Evet.
Gari zinapita.
Burada müthiş bir aşınma olmuş.
Unasema haya ni ya chemchemi. Ya chemchemi sasa ndio yanatoka
Yağmur ve sel
Kwa muda wote
ya, yapo muda wote.
sularıyla. Hatta bakın orada deterjan kapları var.
Ila ukijua ilikuwa kali zaidi yanapungua.
Kutuları var.
Lakini ndio yanatoka kwenye mwamba, yanaanzia kwenye mifereji mifereji hapo juu.
Ee, burada çamaşır da yıkanıyor.
Okay. Yanatoka ndani ya mwamba yanateremka.
Evet. Hu, Allah.
Sasa mvua kila zinaponyesha huu mtu nani hivi?
Size Singino köyünde Kilwa ilçesine bağlı, Lindi vilayetine bağlı bir köy.
Karibu Kilwa.
E, toplam nüfusu yaklaşık altı bin. Fakat köyde yaşayan dört bin e, nüfus var.
Ile vitu vyote kuvitoa pale wanataka elfu hamsini.
Ve bu yakınlarda e, bunun gibi köyler çok. Ve su yok.
Mm.
Hatta bir tanesinde de kuyu var, su yok. Yani inşallah Rabbim nasip ederse e, o köylere de birer tane bu şekilde, bu minvalde bir kuyu yapalım istiyoruz. Çok talep ediliyor. E, ihtiyaçlı insanlar yani benzeri şekilde sularını temin ediyorlar. Yani hiç birbirinden çok farklı değil. Ama ortak özelliği su temiz değil. Ve tuzlu. Bütün köylerin suyu böyle. Buradan selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.